Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Murat'la e, Build a Boat'ta görevleri, bütün görevlerin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Önce top görevinden başlayalım Murat. Aç top görevini.
Hemen açıyorum. Evet. Şimdi dur, clear all çekeyim ben ilk önce.
Ben de çekeyim, ne olur ne olmaz. Başlat abi.
Tamam.
Şimdi öncelikle bir tane zıpkın koyun.
Tamam.
Zaten bu zıpkın shop'ta var iki yüz paraya. Bakın şurada. Bundan alacaksınız bir tane. Ben hatta bunu da göstereyim. Bunu buraya çekin. Bunu buraya çektikten sonra e, altına bir tane bir blok koyun. Çekin. Şöyle blok koyun. Ondan sonra bir tane daha koyun. Bir tane daha koyun. Bu hızlıca gidiyor. Ondan sonra kaleye giriyor ve gol oluyor. Bu kadar basit. Top görevi bu şekilde.
Arka
Eskiden şu arkaya zıpkın koyardık. Ama şu anda arkaya zıpkın konulmuyor artık, onu kaldırmışlar. Bu sefer böyle yapacaksınız. iki bin yirmi bir bu arada. Tamam, şimdi ne görevini aç? Kolaylardan gidelim.
Cloud görevini açıyorum o zaman.
Tamam, Cloud görevini aç.
Hemen bir ben bir tekrardan clear all. O zaman
Cloud görevi için size jetpack lazım. Ya normalde şey balonlarla falan da yapılıyor. Ama balonlarla boş iş. Direkt jetpack'le çıkıvereceksiniz. Ben de jetpack'i hemen göstereyim. Şurada üç yüz elli paraya. Şöyle jetpack var. Bunu alacaksınız. Ya, almazsanız olmaz yani.
yani ama clear all çekebileceğim mi kanki? Açılmıyor görev.
Çektim.
Tamam. Hatta ben direkt şöyle koyayım mı?
Koy.
Aa, koyulmuyor. Evet, koyulmuyor.
Jetpack koyulmuyor değil mi?
Jetpack koyulmuyor.
Ha evet, jetpack.
Peki o zaman ne yapabiliriz?
Biz bir kere çıktıydık. Nasıl çıktıydık Murat ya?
Ile çıktık biz.
Neyle çıktık?
Onu da başka bir videoda gösteririz istersen.
Ne, neyle çıktıydık biz?
Buna çıktıydık.
Ha doğru.
Aa,
Arkadaşlar dur, bunun yapımını biraz sıkıştım oğlum. Bunun yapımı biraz sıkıntılı. Biz bununla çıktık normalde. Uçan bir tane şeyimiz var ama dur size daha kolayını göstereyim. Şimdi öncelikle ankoru kapatıyoruz. Şuradan artı tıklayın. Ankoru kapatın. Yere bir tane dur önce açacağız pardon. Yere bir tane bundan koyacaksınız. Ondan sonra bunun üstüne oturacaksınız. Ee, şimdi ankoru kapatacaksınız. İçinize e, bu bloktan mı koyuyorduk lan? Hatırlamıyorum. Ha, pasta koyuyorduk. İçinize bir tane pasta koyuyorsunuz lan. Şunu bir kapat. İçinize pasta koyduktan sonra bir tane şundan gerekiyor. Bunlar tabi markette satılıyor. Alıverirsiniz zaten. Bundan bir tane koyuyorsunuz. Ondan sonra launch dedikten sonra bu şeyin hareket etmesi gerekiyor. Oğlum niye hareket etmedi lan bu?
pastayı yemediğin olabilir mi ya?
Kanka bu böyle oluyordu. Bir şekilde bunu da yapıyoruz işte. Bunu geçelim.
Reset çek. Reset çek.
Çektim.
Arkadaşlar biz direkt yapılışını gösterelim. Ee, başka bir videoda isterseniz o geminin yapılışını da gösteririz.
Evet, başka bir video çekeceğiz zaten. Onu o bir tane gemi var. Bir tane şey ama bayağı para istiyor tabi.
Arkadaşlar suyunu gösteririz size. Hemen bin kanka. Lavuş
Burada bir tane şey var.
notasını çalıştırıyor.
Mekanizma. Böyle uçuyorsunuz. Sonra bu buna değiyorsunuz ve bitiyor.
Sonra lazım. Buluta dedikten sonra size ödül gelmesi lazım.
Evet, bu kadar. Tamam ama bu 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 gemiyi yapmak bayağı zor.
Tamam.
Pilot koltuğu falan gerekiyor. Ondan dolayı biraz zengin olmanız lazım.
Aynen arkadaşlar, o yüzden yapacak bir şey yok. Ama çok da iyi para da kasılabiliyor.
Evet, bayağı kasıyoruz biz.
Neyse. Şimdi tekrardan bir clear all çekelim ikimiz de.
Şimdi şey çekelim abi. Ee, olur.
Target görevi.
Target olur. Bekle ben clear all çekeyim. Target abi.
Target görevi iki yüz altına iki yüz, yani iki tane roket veriyor.
Evet. Ee, şimdi target'taki amaç şey, e, şöyle bir tane şey yapıyorsunuz.
Bakın
Bir dakika, biz hemen bir bunu bir yapıp gelelim. Tamam, şimdi böyle garip bir yapı yapıyorsunuz arkadaşlar.
üç.
Tabi bunun dört, yani bu bir yüksekliğe kadar çıkacaksınız, buna değebilecek yüksekliğe. Ondan sonra aşağı böyle tek tek şey koyacaksınız. Tabi bizim bu olmadı. Biz bok gibi yaptık. Ama he, sonuçta gidiyorum. Gittikten sonra buna böyle zaten hop değiyorsunuz ve bitiyor.
Hadi.
Bu görevde bu kadar. Yani bu yapı çok kolay.
Aynen.
E, sadece yukarıya doğru yapıyorsunuz. Ona değecek şekilde. Değebilecek yüksekliğe kadar çıkıyoruz. Ona çıktıktan sonra aşağıya düşmemek için, tek bir çubuk olmaması için kolon yapıyorsunuz tek tek. Ve değiyorsunuz. Clear all yap.
Tamam, ben de yaptım. Arkadaşlar şimdi diğer görevimize geçelim. Ee, kolaydan gidiyorum kanka.
Tamam.
O zaman Find Me görevini yapalım arkadaşlar.
Tamam.
Nasıl? Arkadaşlar
Şimdi bir, bir tane jetpack alalım. Yani jetpack aslında çok da gerek yok ama yani olursa daha güzel olur. Ama koyuluyor mu? Koyuluyormuş. Önce burada beliriyor. Buna tıklıyorsunuz bir kere. Kendinden oluyor zaten. Ondan sonra bir tık yukarı geliyor. Tabii siz bunları jetpack'iniz yoksa blok da yapabilirsiniz. Biz hemen size göstermek için jetpack'le yapıyoruz. Ondan sonra şuraya gelecek.
Jetpack
Bas onu.
Jetpack illa lazım arkadaşlar çünkü sondaki çok garip bir yerde.
Evet, sondaki için jetpack gerekiyor tabii ki.
Basit.
Bay, bayrağın bay gördüğünüz gibi bayrağın üstünde oldu.
Şimdi
Şimdi o bayrağın üstündekini almamız gerekiyor. Tabii e, sizi biraz daha gene de jetpack gerekiyor. Şimdi eğer hiç paranız yoksa ne yapacağım ben derseniz yapacak bir şey yok. Azıcık daha kasacaksınız. Jetpack satın alacaksınız. Yapacak hiçbir şeyim yok ona. Bunu da bunu da aldıktan sonra zaten bitiyor bu görev.
arkadaşlar biraz
Bu kadar bu da.
bitmiyor.
Nerede var başka?
Gel gel.
Arkadaşlar çok garip bir yerde ya.
Şu ileride değil mi? Dur. Gemi yapalım kanka.
Sen videoyu durdur, biz gittiğimizde başlatalım.
Abi göremezlerse ne olacak? Dur dur gösteririz biz, tamam. Bulup geliyoruz.
İyi.
Evet.
Ablam o da çıksın.
Arkadaşlar şimdi e, buraya geliyorsunuz zaten ilk bölge gördüğünüz gibi ben jetpack'te göstereyim. İlk bölgenin hemen şuradaki şelalenin yanında, sol taraftaki şelalenin yanında, ağacın yanında böyle duruyor bu. Ben sonuncuyu unutmuşum. Bu da burada duruyor. Bu arada bu iki bin yirmi bir, yani yeni güncelleme olduğu için.
Aynen arkadaşlar.
Bu, bu eskiden farklı yerdeydi ama şu an buraya aldılar.
Gel kanka.
O da burası ve bu görevde bu kadar oluyor. Şimdi reset çekebiliriz.
Burada yok muydu ya?
Aldım ben onu oğlum.
Hayır hayır, insanın gözünde vardı ya.
Hmm, orada eskiden vardı.
Allah.
Şimdi hangi görevi yapalım? Şimdi target yapalım mı? Ay target yaptık zaten ya, pardon. Bir...
Kanka bir emin olmak için ben şurayı bir arayayım mı?
Kanka bitti bitti bu kadar.
Eminsin değil mi?
Eminim eminim. Başka yok. Şimdi The Nice'ı yapalım bence. Zaten çok kolay o. Bir tane gemi yapıyorsunuz.
Tamam.
Sadece gemi full buzlardan oluyor ve buzlar tek yediği için geminizi full buz yapıyor. Ama biz uçan gemimiz var. Onu çağır kanki.
Clear al yapalım.
Siz birazcık daha güçlü bir gemi yaparsınız, gidersiniz. Amaç sona gitmek burada.
Biz şimdi e, video fazla uzun olmasın diye biz hemen uçayım.
Evet, biz hemen uçan şeyle göstereceğiz. Ama siz bir tane gemi yapacaksınız.
Aa, özür
O gemiyi bu şey olacak, e, donduracak.
dilerim.
Siz gideceksiniz. Yani güçlü biraz gemi yapın.
Ama bin altına değer.
Aynen. Aç.
Kanka uçan gemiyi açıyorum.
Gördüğünüz gibi şöyle bir şey geliyor buraya. Bakın gördüğünüz gibi her şeyi donduruyor.
Arkadaşlar. Ha, benim burası biraz yamuk durdu. Neyse sorun yok.
Abi niye orası öyle oldu lan? Neyse.
Hani yok. Ha arkadaşlar bir de yüz blok sınırı var.
Ay, aynen aynen. yüz blok.
Benim gemi o yüz bloktan fazla olduğu için arkadaşlar bir tarafları kırılıyor. Siz de arkadaşlar yapabilirsiniz yüz blokla.
Aynen yüz blokla artık sona gidersiniz.
Sonra...
Bir şekilde illaki bir bug falan biliyorsunuzdur.
Ama arkadaşlar yerden geçmelisiniz.
Eğer bug bilmiyorsanız da e, YouTube'dan aratabilirsiniz. Çok kolay zaten bug'lar var. Hemen böyle bir gemi yapabilirsiniz veya bunun daha ucuzları var. Bu şekilde gidebilirsiniz.
Biz bu geminin yapılışı.
Yani bu, bu sandığa değince görevimiz bitiyor abi. Ya biz yaptık tabi. Ondan dolayı.
Zaten siz direkt buraya indiğinizde bitti görev var.
Aynen bitiyor direkt. Paranız geliyor.
Ve size yüz tane de buz blok veriyor.
Evet yüz tane buz blok veriyor. Bende normalde kırk tane vardı. Bunu yaptım yüz kırk oldu.
Yani.
Ve bu görevde bu kadar. İyi lan, yüz altın da beleş oldu.
<laughs> Şimdi arkadaşlar o zaman yeni göreve geçiyorum ben.
<laughs> Aç yeni görev. Dragon aç.
Şimdi arkadaşlar zorlu üç zor tane yani üç zor görev.
Evet, üç zor tane görev. Bunlar bayağı zor. Yani kolay değil bunlar.
Kanka, e, en zor görevi en sona bırakayım. Son bu üçüncü arkadaşlar.
Allah!
Allah ben yandım.
Yanıyoruz!
Ben- ben-
Yanıyoruz! Reset çek bunu.
Gel gel.
Şimdi buradaki amaç ankoru kapatıyorsunuz.
Ee, ben
Ondan sonra bir tane e, pıtlatan blok koyuyorsunuz. Şundan.
yok yok gel ben hemen şey yapıvereyim, anlatayım.
Ama bizim şey gemi, uçan gemimiz olduğu için.
Yok, uçan gemiyle değil arkadaşlar. Size daha yeni gösterdiğimiz bir tane görev vardı. O görev hangisiydi? Target göreviydi büyük ihtimal. Size iki tane roket verecek. O roketlerle bir tane mekanizma yapacaksınız. Hemen yapayım mı kanka?
Yap sen hemen şu, şunun içinden geçince bitiyor zaten görev. Yap
Arkadaşlar şöyle arkadaşlar bizim metremiz var. Sizin metreniz yoksa normal yapın.
Tek tek koyuverin zaten, çok da uzun sürmez.
Ha, bu böyle olmuyor. Ben şöyle yapayım. Tamam. Şöyle bir tane mekanizma hazırlıyorsunuz buraya arkadaşlar. Arkasını da kapatıyorsunuz mecburen. Hemen fazla uzun sürmez zaten.
Aynen.
Yanlarını da kapatıyorsunuz.
Siz bunun bir tık küçüğünü yapsalar olur herhalde.
Ya, olur herhalde ya. Fark etmez.
Siz bunun bir tık küçüğünü de yapabilirsiniz veya bundan da yapabilirsiniz farklı bloklarla. Tek tek de koyabilirsiniz. Bizim metremiz olduğu için biz böyle yapıyoruz.
Aynen arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunun üzerinde kapatıyorsunuz. Neden? Ağır olması için. Sonra buraya bir tane pilot koltuğu koyuyorsunuz.
Pilot koltuğu için ama kanki daha ucuzlarını göstererek. Bu pilot koltuğu dört bin para oğlum.
Aa, o da doğru.
Bunu sil. Daha kolay bir yöntemi var, onu deneyelim. Ya zor zor bitiriyoruz ama gene de. Oluyor.
Yani gösterelim, onlar yapar.
Bunu koyduktan sonra ankoru kapatıyorsunuz.
Biz
Ee, ondan sonra e, buraya bir tane oturak koyup bunun üstüne oturuyorsunuz. Ondan sonra içinize bir tane balon koyuyorsunuz. Balonlar nerede? Balon mu? Ha. İçinize bir tane balon koyuyorsunuz. Ondan sonra şu şalter lazım. Şalter nerede? Ee, bulamıyorum.
koyayım mı arkana?
Kanka koysa ben bulamadım ya. Heh, evet bu şalterden gerekiyor.
Koydum.
Ondan sonra buna buna basıyorsunuz ve e, bazenleri oluyor, bazenleri olmuyor.
Eğer
Biz bunu bayağı denedik bu, bu şekilde. Yedinci deneyişte falan becerdik.
<laughs> hatırlıyorum. Launch.
Lan! Balon Etkiler. Oğlum bu nasıldı?
Ya öyle bir şey arkadaşlar. Onu
Evet, bunu YouTube'da aratın ya.
şalteri. Şalteri sen koydun.
Oğlum şalteri ben koymadığım için oldu herhalde. Kanka şunda şu var, olur mu ya?
Aynen.
Ben bulamadım. Ha, koyamıyorum ki buraya. Bak senin helikoptere koyduğun şalterden var. Bak buna basınca uçuyor falan filan diyordum. Bundan var.
Herhangi bir düğme olabilir arkadaşlar.
Ya şu kırmızı düğmeden veya şu şalterden birisini koyun ya. Zaten bir şey fark etmiyor, aynı şey. Dur önce şu anda ankor kapalı olacak.
Şu. Şu düğmeden yine olsa yeter.
Tamam şimdi önce bunu buraya koyuyorsunuz. Üstüne bir tane oturak koyuyorsunuz. Buna oturuyorsunuz. Lan nerede?
Oturamıyorum.
Oğlum gitti lan. Dur ankoru açacağız önce. Bak ankor açıkken şu e, bundan koyacaksınız. Ondan sonra kapatacaksınız. E, ondan sonra bir tane oturak. Üstüne oturun. Ama oturamıyorum ya. Heh. Sonra içimize bir balon ve düğme.
Sonra
Yaptıktan sonra bunu bana basın. Balonunuzun şişmesi gerekiyor ama benim balonum niye şişmiyor?
arkadaşlar siz yapınca olacaktır büyük ihtimal.
Aynen, aynen bizim biz bitirdik bu zaten. Böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra o balonun şişmesi gerekiyor. Herhalde balon bozuk. Niye şişmedi anlamadım.
Hemen. Aynen. Neyse clear al yap sen. Bunun da yapılışını göstersek. Yani siz de arkadaşlar bunu deneye deneye yaparsınız.
Aynen az çok yaparsınız herhalde. <laughs>
Şimdi o zaman arkadaşlar Dragon görevine geçelim. Herkesin zor dediği ama aslında çok kolay olan bir görev.
Evet oğlum ben iki vuruyorum ölüyor o zaten.
Evet. Arkadaşlar Dragon, Dragon görevinizi açıyorsunuz. Sonra duvara ama biz hiç uğraşmayalım.
Bakın Dragon tam şurada gördüğünüz gibi.
Duvara blok koyarak çıkabilirsiniz. Sonra arkadaşlar
Ya da siz jetpack kullanın veya blokla çıkın. Bizde bu melek kanatları olduğu için.
aynen.
<laughs>
Kanka gel yanıma. Otur.
Şimdi bir sürü top koymamız gerekiyor herhalde.
Hemen bir yok. Top koymayacağız. Arkadaşlar hangi bloğunuzdan çok varsa blokları karıştırın. Kendinizi böyle böyle kapatacaksınız.
Aynen bu rastgeleme koyun.
Biz şimdi yapıp gelelim.
Tamam. Kapatıp geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi böyle kendinizi öküz gibi kapatıyorsunuz.
Tamam.
Ondan sonra top yerleştiriyorsunuz bir sürü. Ondan sonra launch diyorsunuz. Bu ejderha buradan canlanacak.
Doğuşlama bir şey yapacağım. Arkadaşlar size daim dediğim düğme var değil mi? Siz topunuzu koyduktan sonra o düğmeyi herhangi bir yere koyun.
Rastgeleme koyun. Zaten bütün topları o alıyor.
Kanka, aynen ben şuraya koyayım mı kanka?
Bakın gördüğünüz gibi bütün topları aldı neredeyse.
Mesela arkadaşlar launch diyoruz, sonra
Bu ejderhacık canlanıyor. Oha bu ne lan, top düşüyor.
düğmeye basamadık.
Nedensiz bir şekilde.
Topları
Neyse arkadaşlar, bu toplar alıp kanka sen de vur.
vuruyorum. Abi kaçıyor ki. Ondan sonra bu ejderha zaten size saldırmaya geliyor. Dibinize kadar giriyor. O sırada vurduğunuzda geberiyorsunuz zaten.
Arkadaşlar üste yapıştı şu an, yapıştıracaksınız böyle. Yapıştır.
Vurabildiğiniz kadar vurun. Ö
Bak, gitti şu an. Bekleyin arkadaşlar biraz.
Ö öldü mü lan o, ne oldu?
Aa, ölmedi ölmedi arkada.
Ha, tepemizdeymiş. Hop. Vuramadım ona.
Ben düğüm koymuşum. Niye o kadar uzağa koydum ki düğmeyi?
Şöyle ata atsam. Aa, girdi girdi girdi. Ah, bu gördüğünüz gibi böyle öldürebiliyorsunuz. Ejderha G G.
Sonra
Ve bu kadar.
yani kolay. Sadece biraz fazla blok ve topa ihtiyacın
Aynen. Aynen aynen. Zaten bunlar hepsi markette satılıyor ama blokları ya blok yoksa.
olduğuna, bloklarınızın dayanıklı olduğuna dikkat edin.
Evet, dayanıklı bloklar lazım. Clear all yap. Şimdi kaç tane görevimiz kaldı?
Yaptı.
Bir The Box kaldı.
Yok, bir tane kaldı. Evet.
The Box kaldı sadece. The Box'ın amaç da e, bunu sona götürmeniz lazım bu şeyi.
Orada bu daha görev. Bunu sona götürmeniz için mecbur arkadaşlar. Bunu jette götüremiyorsunuz. Mecbur roketiniz olması lazım.
Evet.
Kanka açtım The Box'ı. Açmamış. Niye açtım ben?
Açma.
Dragon.
Dragon şurada.
Bekle. Açıyorum. Aa dur ya. Yanlışlıkla şey koymuş. Düğme koymuş. The Box'ı açıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar biz hemen metreyle yapıyoruz.
Tamam, yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, geldik. Böyle bir şey yapıyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi böyle bir şey yapıyorsunuz. Bekle kanka, sakın açlama. Böyle bir garip mekanizma yapıyorsunuz. Arkanıza roket koyuyorsunuz. Ee, biz de tabii kırmızı roket olduğu için biz kırmızı roket kullandık. Siz normal roketten kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Zaten bizim yaptığımız görevleri yaparak, para kasarak daha da iyi eşyalar olabilir. O zaman kanka başlatıyorum.
Başlat.
Tamam. Birisine sen bas. Bekle, ben bir şey yapacağım şimdi. Tamam. Şimdi soldakine sen bas. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ne üstten gidin ne de alttan gidin. Her iki taraftan da gidebilirsiniz. Açabilecek mi diğerini?
Açtım.
Açtım. Açtım tamam.
Kanka hayır.
Hayır. Hayır.
Lan.
Arkadaşlar bunu üstten de gidebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Sondaki sandığa gidin ye.
Hayır. Neyse, bunu da böyle yapıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz.
Bunu gösterdik.
Bitiyor. Bu da böyle. Gel videoyu bitirelim. Bütün görevleri gösterdik.
Aynen. Bütün görevleri gösterdik. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Başka videolarda gizli görevleri de göstereceğiz.
Evet. Görüşmek üzere. Bay bay.